Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz when, relative clause when. Relative clause'da nitelenen isim day, time, year gibi bir zaman sözcüğü ise relative pronoun olarak when kullanılır. Şimdi ilk cümlemize bir bakalım. The summer is the season. I feel cheerful then. Şimdi yaz bir mevsimdir, diyor, bir sezondur. Neşeli hissettiğim, yani o zaman neşeli hissederim diyor. I feel cheerful. Şimdi burada relative clause kısmında buradaki then ifadesi zaman olarak kullanıldığımız için iki kısımdaki ortak nokta season ve then. Zaman olarak kullanıldığı için biz bunu season'ı tanımlarken when ifadesiyle tanımlıyoruz. Summer is the season when I feel cheerful. Yaz kendimi neşeli hissettiğim mevsimdir. So I can never forget the moment I saw you for the first time at that moment. O anı unutamıyorum diyor. Hangi anı? I saw you for the first time at that moment. Yani seni ilk kez gördüğüm an. Şimdi buradaki ortak nokta ne? The moment ve that moment. Burada moment zaman, yani an. Zaman ifadesi olarak kullanıldığı için biz the moment'ı tanımlarken when relative clause ifadesini kullanacağız. I can never forget the moment when I saw you for the first time. Seni ilk kez gördüğüm anı unutamıyorum. I will never forget the day I was offered that job on that day. O günü asla unutmayacağım. Yani bana o işin yani teklif edildiği günü. Burada tanımlarken yine günü. I will never forget the day when I was offered that job. O işin bana teklif edildiği günü asla unutmayacağım diyor. Her iki kısımda da burada when ifadesi zaman olarak kullanılmış. Şimdi when kullanılan bir relative clause'da ilgeç preposition kullanılmaz. İlgeçle beraber which kullanılır. O prepositionlarımız neler oluyor zamanda? At, in, on gibi ifadelerimiz. Mesela buraya bakalım. 1990 was the year I graduated from the university in that year. 1990 yılı ikinci cümlede o yıl üniversiteden mezun oldum. Şimdi biz bunun ortadaki nokta the year ve in that year bizim ortak noktamız. 1990 was the year when I graduated from university. Üniversiteden mezun olduğum yıldır diyor. Gördüğünüz gibi bizim buradaki in'i attık when kullandığımız için. Şimdi in which kullandığımızda when'e gerek kalmıyor. Ya da cümlenin içinde yine that kullanıldığında In ifadesini de kullanması lazım burada. Ama hemen öncesinde değil, daha sonrasında. 1999 was the year I graduated from university. 1990 üniversiteden mezun olduğum yıldır diyor. Burada olduğu gibi yani when'i, in which'i ve that'i de atabiliyoruz cümleden. Tanımlanan zaman sözcüğü relative clause'da zaman zarfı olarak değil de özne veya nesne olarak yer alıyorsa when kullanılmaz. Which veya that kullanılır. Daha önce where'de de gördüğümüz gibi burada eğer Monday is the day, pazartesi gündür. Hangi gündür? It's hated by many working people. Yani çalışan insanlar tarafından nefret edilen bir gündür diyeceğiz. Buradaki iki cümledeki ortak nokta the day, gün ve it. Buradaki yine günü tanımlayan ifade özne olarak kullanıldığı için biz bu cümlede when kullanamayız. Onun yerine which kullanırız. Monday is the day which is hated by many working people. Aynı zamanda that olarak da kullanılabiliyor. Pazartesi birçok çalışan insan tarafından nefret edilen bir gündür diyor. Winter is very cold season. Kış çok soğuk bir mevsimdir. It makes me feel lonely. O beni yani yalnız hissettirir diyor. Buradaki season, mevsim ve it iki cümledeki ortak nokta. Ama relative clause yani tanımlayan cümledeki adjective clause'umuzdaki it özne olarak kullanıldığı için biz burada when yerine which veya that kullanıyoruz. The winter is a cold season which or that makes me feel lonely. Kış kendimi yalnız hissettiğim çok soğuk bir mevsimdir. Şimdi bir diğer sıkça kullanılan relative clause'umuz ise why. Why? Reason normalde neden? Ne için anlamına gelen why? Reason sözcüğünden sonra kullanılır. Yani sebep belirten. Why ya da for which ya da that kullanılabilir ya da bunlar atılabilir de aynı zamanda. Does anyone know the reason why for which that he left his girlfriend? Ya da does anyone know the reason he left his girlfriend? Onun kız arkadaşını neden terk ettiğini bilen var mı? Yani sebebini bilen var mı anlamında. Nobody knows the reason. Kimse, genelde the reason'la kullanılıyor why. Kimse sebebini bilmiyor. He decided to quit. Yani ayrılmaya, işten çıkma sebebini, işten çıkmaya karar verme sebebini hiç kimse bilmiyor. Ancak bazı durumlarda reason sözcüğünden sonra why ya da for which kullanılamaz. Aşağıdaki cümlelere bakalım şimdi örnek olarak. The reason which or that he gave for his resignation was not a reasonable one.
Bu cümlede the reason that he gave onun gösterdiği sebep anlamındadır. Bu nedenle why kullanılmaz. Onun gösterdiği sebep olarak sunuluyor. Ya da the reason why the company went bankrupt was that it wasn't able to catch up with changing trends. Bu cümlede the reason why the company went bankrupt şirketin iflas etme nedeni anlamındadır. Bu nedenle why kullanılabilir. Bu hafta konumuz bu kadar gençler. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.